Hazırım.
Evet. Kalabalığın içinde bir an sen. Her şey siliniyor işte o ansızın. Sadece sen, ben ve o bakışların. Gözlerinden kalbime akan yangın. Bir dünya kuruyorum senle dolu. Ne senin sesin var ne de başka bir yolu. Sadece senin ah sıcak nefesin. Benim her şeyim, gözümdeki benim. Zaman duruyor, an sonsuzlaşıyor. Dudak konuşmuyor, kalp fısıldıyor. Sana aşığım diyor deli rüzgar. Kayboluyorum gözlerinde sevdam. Mehmet değerinin yürekler kadar. Bir dokunuş, bir bakış yeter bana. Sen benim gözdemsin, kalpte huzurum. Aşkın en saf hali sende buldum. Aşkın en saf hali sende buldum. Teşekkür ederim arkadaşlar.